Şşş.
Ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Valorant oynayacağız. E, şimdiden <laughs> e, başlayabiliriz. E, bir kişi eksik ama yalnızca.
Tamam, bir ayrılalım gruptan, gelin.
Bir ayrılıyoruz gruptan.
Davet, davet ediyorum hepinizi.
Evet. Evet beni.
Ettim hepinizi.
Katıldım.
Hızlı oyun giriyoruz şimdi. Dur, Berke'den şimdi kabul etme. Berke'den şimdi kabul etme.
Biz çıkartmadık.
Dereceni açtım.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
YouTube'da görünüyor mu? Ha?
Hı.
Göster.
Biz YouTube'dan bakamayız.
Karşılaşma bulundu.
YouTube'dan bakamayız.
Niye? O zaman ne anladın?
Ya. Ben buradan açayım. Şimdi görüyorlar. Şu telefondan bak.
İş yaparız peki.
Ne?
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Bak bak bak. Bir şey yazma. Hayır, hayır.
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 <laughs> Lütfen öyle şarkı var.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Ya benim
Şeyin
Hayır.
Heya. Sesim geliyor mu?
Ha, benim sesim geliyormuş normalde, tamam. Evet arkadaşlar, bizim şu an çok kötü oynuyor. Aşırı
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Zaten yayının açıklamasında da olduğu gibi Radyantlar versus beş maymun.
Ay.
Aa. Tamam, o zaman tam gaz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bizi attı çünkü bir arkadaşımız hazır vermedi. O arkadaşımız gitti galiba, oyundan çıktı. O yüzden o giremeyecek.
Karşılaşma bulundu.
Evet, Breeze geldi.
Güzel. Hadi.
Oo.
Sağlık olsun.
Karşıya iki yüzlük adam geldi. İşimiz bir tık zor ama imkansız değil. Bunu kurtarabiliriz.
Reis, yeni bir albüm keşfettim. Kesin dinlemen lazım.
Hadi hadi hadi.
Aa, mesela görevden sonra bana gideriz. Hayatta kalırsak tabii.
Ben kaçar.
He, geliyor mu?
Geliyor mu?
Hah, şimdi geliyor.
Neye bakmam lazım?
Basılı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İşimiz bir tık zor.
E, yük kalmadı ki.
Taret gitti. Bomba! Hızlı hızlı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Ha, şimdi geliyor. Şimdi geliyor değil mi? Tamam arkadaşlar, teknik bir sorun yaşadık da düzeldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kayın kurtları tozumu yutar. Teçhizat lazım.
Vandal istemiyor.
Hızlı hızlı.
Belki atan.
Belki atar mısın belki?
Var mı bana alan? Dolduruyorum.
Bu mu reis dediğiniz? Ben kaçar.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben kaçar.
Savunan başlangıcında düşman.
Bomba. Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
İyi uykular.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Hadi hadi hadi.
Spike bende.
Evet arkadaşlar. Şu an iyi ilerliyor gibiyiz.
Spike yerinde.
Hadi hadi hadi.
Yenilseydik de. Ben şu an bir bir.
Ben kaçar.
İlerlememiz lazım.
Yük kalmadı. Evet. Canlanalım.
Allah.
Hızlı hızlı.
Bakın. Lütfen.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Batu Batu. Batu.
Hadi hadi hadi.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Hadi hadi hadi. Tarek gitti.
Dikkat! Ortada düşman var. Ah! Geri bas.
Neon kim?
Neon kim?
Dolduruyorum.
Neon kim?
Neon kim önüme geçip duruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne sen değil.
Adamı vuruyorum.
Adamı vuruyor, vuracağım.
Vuramıyor.
Vuramıyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bu son tur.
Tam gaz mı girdin?
Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Hı hı.
Hı?
Hı.
Ben kaçar. Hadi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Av başladı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz. Taraf değiştiriliyor.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Ya. Neon yani. Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar yeniliyoruz.
Son sayı.
Yeniliyoruz arkadaşlar.
Neyse.
Neyse.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Toparlarız, merak etmeyin.
Sen nesin ya?
Sen nesin ya?
Değiliz.
Değiliz.
A'da düşman.
Ya.
Ya.
Belki ne yapıyorsun ya? Beni mi öldürdün?
Ayakta kalan son
Sen öldürdün beni belki.
Belki.
O ne? Öldü. Hızlı hızlı. Sıradaki.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar yenildik. Ama hiç sıkıntı değil.
Şey buram.
Şey buram nasıl
Evet arkadaşlar şimdi e, V S atacağız.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bu maçı kaybettik.
Evet arkadaşlar.
Ama bu maçı kazanacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi özel gireceğiz.
Evet Gireceğiz.
Ben gördüğünüz
Ben gördüğünüz gibi chamber aldım.
Ne kadar kalpsiz olduğunu
Karakteri.
Üşüdün mü?
Üşüdün mü?
Üşüdün mü?
Üşüdün mü?
Hayatta kalmak
Üşüdün mü?
Üşüdün mü?
Yalan söylüyor.
Camı kapatabilirsin.
Öldürdüm. Bir gün daha yaşamak için.
Ultim hazır.
Birinden böyle büyük bir ses geliyor.
Ultim hazır.
Titriyecekler.
İyi oyunlar.
Artık ölü sayılır.
Ya.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Göremeyeceksiniz.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ya Berke!
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Çok eğlenceli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben neyim ya?
Ben neyim ya? Evet arkadaşlar.
Ultim hazır.
Hazır.
İyilik arkadaşlar.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Artık ölü
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ortada düşman var.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Helal.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yeni yanıma bomba at, bomba at.
Bomba at, bomba
Bomba!
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeri açık oynuyoruz çünkü niye olmasın?
açık Niye olmasın? Daha eğlenceli.
Daha daha
Tek tabanca.
Bayanın gururuyum ben be.
Arkadaşlar şu an çok iyi durumdayız.
Çanta yolda.
Bu sefer ne planlamış?
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Artık ölü sayılır.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
<laughs> Keyifli oluyor.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Ben oynamıyorum, bay bay.
Hadi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma şunu.
Doruk, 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 Doruk yapma Doruk.
Ne? O, e, o, o da hasar görmedi.
Yeniden doğma.
O da hasar
Yeniden doğma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum ya.
Tabanca.
Herkes doğma. Herkes doğma.
Bu işler bizden sorulur.
Var, var. Mikrofonu kapat belki yankılanıyor.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Çekilin yolumdan. Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Spike ortada düştü.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba!
Ortada
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nasıl?
Bomba!
Evet arkadaşlar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Evet ben buraya. İki tane olsun.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan. Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Onu şipşak halletmemiz lazım. Çanta yolda.
Tamam, başlama.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak cevizli
Bak cevizli baklava.
Sürekli one
Sürekli one tap atıyorsun, sinirleniyorum.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Evet arkadaşlar, yayını izlediğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Daha ilk yayınımız.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
Düşmanlar ortada.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Kaybetti.
Tertemiz.
Ben çok eğlendim. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir? Çanta yolda. Haklarını kaybettiler. Şimdi sıra bizde. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Mıhladım. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan. Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam. Çanta yolda. Çanta yolda.
Son otuz saniye.
Çanta yolda.
Bu yarının son turu.
Kıyameti koparacağız.
Spike'ı aldım.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Tutun, çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burası.
Tertemiz.
Bir de bana ulti kullanma diyor.
Bir de bana ulti kullanma diyor.
Taraf değiştiriliyor.
Ultim hazır.
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Kurtaracağız biliyorum. Çekilin yolumdan.
Artık ölü sayılır.
Bomba!
Şimdi göreceğiz kimin ultisi.
Şimdi göreceğiz kimin.
Düşmanlar ortada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Paramparça.
Lan.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Belki kapat. Kapat.
Kapat kapat.
Daha hiçbir şey arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım. Sabaha kadar. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Bayılıyorum.
Hı?
Bunu ben temizlemem. Ultim hazır.
Hazırlanın.
Bende pink var.
Tekrar başlıyoruz. Çanta yolda. Çanta yolda. Patlak verecekler.
Düşmanlar ortada.
Ayakta kalan son oyuncu.
O P yok. O P yok.